Of, burası neresi ya? Gideyim. Yürü yürü bitmiyor zaten. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, bu ne ya? Hey, bunlar da kim? Hey, siz de kimsiniz? Lütfen bir bizimle gelebilir misin? Hmm. Olur ama bir şartımla. Para verirseniz. Ee, bekle. Tamam. Hadi. Yürü o zaman. Hı, geldik. Hadi. Yürü bakalım. Bir şeydi. Aa, planımız tıkır tıkır işledi. İşte bu, işte bu, işte bu. Ha, ama beni ters oturttun. Ha, işte bu, işte bu, işte bu. Nasıl kandırdık ama kankam. Vallahi bot mudur nedir ya? Bot ya bot. Bot vallahi de billahi de bot. <laughs> Böyle kandırırız işte adamı. Hmm, tak şunu. Allah'ım yarabbim öyle değil. Ya şunu tak be. Hı. Otur lan şuraya. Otur. Şimdi şunun bir babasını arayalım ya. Çok konuştu.
Ya ben bunu niye alamıyorum ya? Kolsuz muyum? Ben tutamıyorum ya. Bende herhalde bir sıkıntı var. Üf, yeni telefon al. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah. Aa, ne yaptınız lan bana? Sonunda. Tıt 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 tıt. Tut. Tut. Alo. Melon oğlunu kaçırdık. Hemen bize para ver. Yoksa onu gözünün önünde öldüreceğiz. Anladın mı? Anladım ama ilk önce telefonu oğluma ver. Tamam, bekle. Tamam oğlum, hemen geliyorum oraya. Ne olur beni bekle, ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Parayı hemen getir. Yoksa gözünün önünde oğlanın kafasını sıkacağız. Tamam, getiriyorum. Bekleyin, ne olur bekleyin.
Kanka arıyorum. Tamam ara. Bip bip bip. Burut. Tut. Açtı açtı açtı. Şşt. Hemen getirmezsen on bin lirayı. Bak. Silah tetikte. Oğlunun kafasına sıkarız. Tamam mı? Tamam tamam hemen getiriyorum on bin lirayı. Bekleyin ne olur bekleyin. Tamam bekliyoruz biz. Kanka. Adam geliyormuş. Birazcık şunu sersemletelim. Tamam. Ah, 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 ah. Şak. Pot, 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 pot. Sana kim dedi? Böyle insanların yanına git diye. Geldim, geldim, geldim. Geldim. Ne olur bebek. Geldim, geldim. Oğlumu gösterin bana. Oğlumu gösterin bana. Oğlumu göster lan oğlumu. Oğlum. Tamam. on bin lirayı, on milyon lirayı getireceğim. Bir şartım var. Oğlum serbest bırakacaksınız. Tamam. Para karşılığında oğlum. Tamam. Ne yapacağım, ne yapacağım ha? Pumpkin'i aramam lazım. Hemen, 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 hemen. Hemen, hemen, hemen onu arayayım. Şöyle. Tamam. Bu tut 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 tut. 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 Aç hadi aç. Alo kanka. Efendim ne oldu? Kanka. Senin kaç liran var? Kaç milyonun var? Ya neredeyse doksan dokuz milyonum var. Tamam. Bir on, bir, bir milyonda bana para lazım. Çok az kalmış. Bana birazcık daha para bulman lazım. Niye, ne oldu? Oğlumu kaçırdılar. Silah dayıyorlar kafasına. Beynini patlatacaklar. Tamam hemen geliyorum. Bekle beni. Dıt. Parayı getirdim. Hadi gel onların yanına gidelim. Tamam.
Geldik. Kaç liranız var? Dediğiniz gibi on yüz milyon. Tamam, parayı ver. Bekle. Nerede o? Nerede nerede nerede? Bekle, çantamı çıkartmam lazım. Çantamın içinde. Silah getirmediniz değil mi? Hayır. Doğruyu söyleyin. Hayır, gerçekten getirmedik. Hemen çıkartıyorum. Bekleyin. Çok şeyin içine koyduğu için arkadaşım olması birazcık zor olacak. Neyse, çantayla vermeyeyim. Şöyle sırayla sırayla size vereyim. Ama oğlumu rahat bırakın. Tamam. Bekle. Şimdi kanka. Çıkartıyoruz silahı, tamam mı? Tamam. Ne dediniz siz? Parayı çıkartalım dedi arkadaşım. Çıkar. Hmm, tamam. Bekleyin. Rukiye helvaya gel. Hmm, takali. Ya silah çok ters duruyor. Tamam, bir tanesini vurdum. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Onu nasıl vururum? Tamam. Tamam, sakin. Sakin, sakin, sakin. Hmm. Her şeyi sıfırladım. Tamam, alın. Oğlunuz sizin olsun. Ama lütfen beni rahat bırakın. Ne olur. Ne olur ama ne olur. Tamam, seni rahat bırakacağız. Bekleyin. Pot. Ha? Sen benim oğluma mı vurdun? Baba ya. Tamam ya, tamam, dur dur. Hmm. Kavga. Kavga mı istiyorsun dostum? Evet, pot o zaman al. Pot. Aa, biz seninle arkadaştık. Çat. Pot. Pot.
Ee, neden? Neden bana böyle davranıyorsun? Asıl, asıl sen bana neden böyle davranıyorsun ha? Sen bana neden böyle davranıyorsun? Ha? Ha? Niye? Hani biz okul arkadaşıydık. Hani küslük yoktu. Beni kaçırdılar. Arayıp sormadım bile. Ben seni aradım. Sen açmadın. Neden açamadığımı söyleyemedim. Çünkü beni kaçırdılar. Bak. Okulum sabit. Ama bu değil. Çünkü bunu kırdılar. Bana ne lan? Bana ne? Puh. Ah! Vay be. Arkadaşlığımız buraya mı kadardı? Eh. Evet, buraya kadardı. Tamam. Ama bunu ben değil. Sen istedin. Hayır, bunu yapmayacaksın. Evet, yapacağım. Ah. Bunu yapmak zorundaydım. Şimdi buna çakmak lazım. Çakmak. Çakmak, çakmak, çakmak. Eh, buldum çakmağı. Kolum tutmuyor ki. Çakmağı diğer elimizle alacağız artık. Şimdi şöyle bakalım. Seni artık yakacağız. At çakmaya. Neden? Neden bana böyle davrandın? Neden, neden? Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü bölümdü bu. Dördüncü bölümün özeti geliyor. İyi seyirler. Of, neredeyim ben? Siz de kimsiniz? Çıkartın beni buradan. Çıkartın. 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 Ayaklarımı kırdınız.
Ellerimi bağlamışsınız. Ya kardeşim bir sus. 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 Sus ya bir sus. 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 Tamam. Susarım. Ama bir şartla. Telefonunuz var mı? He var. Tamam, şimdi babamın numarasını vereceğim. Tamam. Şimdi babamın numarasını veriyorum. Babamın numarasını vermeden önce şöyle bekleyin. Telefonunu göster. iPhone değil mi? Tamam. Şimdi, şimdi söylüyorum. Şimdi bekle, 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 bekle. Bekle daha bekle. Şöyle alalım. Şimdi yaz. sıfır beş yüz otuz altı tıt tıt tıt. Evet. sekiz yüz elli bir tıt. yirmi iki elli dört tıt tıt. Ara. Tıt. Tıt. Açtı. Alo, alo. Siz de kimsiniz? Oğlumu mu kaçırdınız? Evet bak. Yine mi kaçırdınız benim oğlumu? Ha? Yine oğlumu mu kaçırdınız? Tamam bekle. De, telefonu kır. Kır kır. Telefonu kırdı gerizekalı. Pot. Aa, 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 aa. Aa, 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 aa. Öldüresiye kadar sana sıkacağım oğlum. Ölsen de ölmesen. Ne? Nasıl öldün? Aa. Oh. Bence artık bununla yanımda gezinsem daha iyi olacak. Ama bekleyin.
Tamam. Birisi karışırsa onu öldüreceğim. Hey dostum. Ne yapıyorsun? İyiyim. Pot. Ah! Seni kaçıracağım. Bir daha söyle. Kaçıracağım. Bir daha söyle, bir daha. Kaçıracağım seni. Kaçıracağım. Bir daha söyle. Kaçıracağım. Şöyle. Sen bir öl bakalım. Tamam. Önüme inşallah cesedini adamı bulmazlar. He? Sen de kimsin? Kaçma. Kaçma. Kaç. Arkamda tanığı bırakmayacağım. Şöyle dizine. Hey, sen de kimsin dostum? Ben mi? Ben buyum. Sen bana ne cüretle bıçak saplamaya kalkıyorsun he? Panzehir nerede? Panzehir. Panzehir nerede? Öl. Panzehir, panzehir, panzehir nerede? Hemen, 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 hemen. Bıçağım da kırıldı. Adam da cesedi. Adamın cesedi nasıl yok oldu? Bakalım. Beni öldürebilecek misin? Hem de o bıçakla. Daha işlemiyor.
Nasıl girmiyor? Nasıl girmiyor? O zaman tek çarem kaldı. Bıçak kendi bacağıma girdi. Bana değil. Adamla işlemiyor ya. İşlemiyor, işlemiyor. Bu ne? Bu ne? Allah. O zaman şunu alacağız artık. Hayır. Şunu şöyle. Kendi tuzağına kendin düşeceksin. Kim demiş lan? Hı? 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 Hı?
Beni almaya gelecek mi?
Hı? Panter yine nerede? Hayır. Gençler dördüncü bölümde böyle sonlandı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın.